Ben yirmi dört sene önce bu depremi yaşadım en acı haliyle. on yedi akrabam belki gitti, işte ne bileyim çocukluğum gitti, gençliğim gitti. Hep top oynadığım parklar, okullar gitti. HAARP var. İki elimin on parmağını geçmeyecek kadar insanın gerçek ve net şekilde bildiği bir sistem HAARP. İstanbul'da deprem yapalım diyerek olmayacak ya da işte Van'da deprem yapalım diyerek olmayacak. Bölgede gittiğimde yaptığım elektromanyetik değerlerde ben Kahramanmaraş'ta Selda Hanım geçtim demiri, duvar var ya bildiğiniz normal duvar, inşaat duvarı. İnşaat duvarından kendime elektrik çarptığını gördüm. Özellikle Orta Anadolu bloğunun e, zaten üç, üç buçuk metre e, batıya doğru gitmesiyle beraber işte biliyorsunuz Kayseri depremi olsun, Niğde Bor depremleri olsun, yine çevresel e, birçok deprem olsun, e, faylar enerji yüklendi. Yani dünyanın var olması için aslında nefes alması için nasıl e, oksijen almamız gibi depremlerin de olması lazım. E, açıkça söyleyeyim fazla da uzak değil yani İstanbul'da. Yine Düzce'nin e, bazı segmentleri olsun. Orada kırılmamış ufak